Adınızı, kim olduğunuzu, ne iş yaptığınızı, ne gibi dertlerle boğuştuğunuzu bilmiyorum. Ama bu ülkenin bir ferdi olarak neye sevindiğinizi, neye üzüldüğünüzü ve neyle gurur duyduğunuzu çok iyi biliyorum. Ve çok iyi bildiğim bir şey daha var ki, yanlış karşısında, zorba karşısında, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Her şeyden önce biz birbirimizden sorumluyuz. O yüzden bugün benim gibi düşünen milyonlarca insan olduğuna inandığım için bugün sizlerden, bu ülkenin iyi insanlarından yardım istiyorum. Gelin. Bu karanlığı ancak ve ancak birlikte yenebiliriz. Gelin.
Gelin. Evet. Bu karanlığı hep birlikte yenebiliriz arkadaşlar. Dün Hatay'da yaşanan evet, sesi biraz kıstım. Dün Hatay'da yaşanılan devlet eliyle halkın arazilerine, tarlalarına çökme olayından bahsettik. Boş araziler değil arkadaşlar. Can yakan şey, çok fazla yönü var da can yakan şey ağaçları söküyorlar. Zeytin ağaçlarını özellikle. Dünkü videoda da söyledim. Ben Hatay'dan işte burada komşularım var. Onlardan her yaz geliyorlar. Yazı geldiklerinde zeytinyağı alıyorum. Zeytin alıyorum. İşte bazen nar ekşisi alıyorum. Kendileri üretiyorlar. Kendileri işliyorlar vesaire vesaire. Bir deprem yaşadılar. Acılarını paylaştık. Çok konuştuk kendileriyle. Çok büyük kayıplar yaşamışlar. Ayakta durmaya çalışıyorlar ama devlet ana bakın ne yapıyor. İkincisi bunu yapan devlet ana. Üçüncüsü devlet ana bunu yaparken Bizim çocuklarımızı, yani bizim evlatlarımızı asker olarak aldığı çocuklarımızı bize karşı kullanıyor. Evet, dün bunu konuştuk. Dün paylaştım. Siz de paylaşın. Rica ediyorum, yalvarıyorum. Siz de paylaşın. Bu insanların ve burada göstereceğimiz şeylerin siz de bir el verin. Bu insanların çığlıklarına çığlık olun, seslerine ses olun. Bu karanlığı durdurmak için siz de gelin, yardımcı olun.
Adınızı, kim olduğunuzu, ne iş yaptığınızı, ne gibi dertlerle boğuştuğunuzu bilmiyorum. Ama bu ülkenin bir ferdi olarak neye sevindiğinizi, neye üzüldüğünüzü ve neyle gurur duyduğunuzu çok iyi biliyorum. Ve çok iyi bildiğim bir şey daha var ki, yanlış karşısında, zorba karşısında, haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Her şeyden önce biz birbirimizden sorumluyuz. O yüzden bugün benim gibi düşünen milyonlarca insan olduğuna inandığım için bugün sizlerden, bu ülkenin iyi insanlarından yardım istiyorum. Gelin. Bu karanlığı ancak ve ancak birlikte yenebiliriz. Gelin.
Evet, gelin. Hep birlikte yenelim arkadaşlar. Nerede mağdur varsa, nerede derdi olan, sıkıntısı olan biz ekranlara getirelim. Siz bu çığlıklara gelin, siz de ses olun, siz de çığlık olun, paylaşın. Elimizden ne geliyorsa hep birlikte bu karanlıkları aşalım. Oh.
O çocuğu sağ salim bulmak aslında en büyük temennimizdi.
Evet. Maalesef bir çocuk daha kaybettik. Allah rahmet eylesin. Sevenlerin başı sağ olsun. Ailesinin başı sağ olsun. Zor. Maalesef sürekli yaşadığımız bir üzüntü. Adana'da oyun oynarken kaybolan 7 yaşındaki Cumali Timi maalesef günlerdir aranıyordu. Müge Anlı'da işleniyordu bu program ve bu olay. Cumali'ye maalesef şanslı olarak ulaşamadı. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Bunlar çocuk ölümleri, travmatik ölümler. Başımız sağ olsun, sevenlerin başı sağ olsun. Savcılık soruşturma başlattı. Bakalım ne olacak bilmiyorum ama ölen öldü artık. Vallahi bir şey diyemiyorum. Bir kurtarma operasyonu gelecek şimdi Fransa'dan. Müzik vardı arka planda, kapattım çünkü telif gelir diye. Fransa bir yangına ev sahipliği yapıyor. Gördüğünüz gibi ev, bina yanıyor. Görünüşte baktığınızda yaşlı bir amca diyorsunuz. Engelli olduğu, fiziksel engeli olduğu söyleniliyor. Haber öyle. Gençler bakın yaşlı amcayı nasıl kurtarıyorlar. Evet. Fransa'dan bir kurtarma operasyonu, insanlık ölmemiş dedirten bir kurtarma operasyonu. Muhtemelen mahallenin gençleri. Baştan tekrar oynatayım. İnanılmaz çünkü gerçekten.
Bakın, inanılmaz bir özveri. Kendi hayatlarını riske atıyorlar. Çağırıyorlar ama adam kıpırdayamıyor. Haberde öyle yazıyor. Fiziksel engeli varmış. Yürümekte zorluk çekiyormuş. Fransa'dan da olsa insanlık adına güzel görüntüler. Evet. Yer neresi olursa olsun milleti, ırkı hiçbir şeyi fark etmez arkadaşlar. İnsan gurur duyuyor böyle şeyler arkadaşlar. Kim olursa olsun, nereli olursa olsun hiç önemi yok. Şimdi bizim daimi konumuz Narin Güran'la ilgili bir video paylaşacağım şimdi. Bunu ben X için çektim. Kısacık bir video. Çok uzun uzun anlatıyorum. Dedim ki kısa bir video çekeyim. X'te de paylaşayım. Herkes anlasın ne anlatmak istediğimi diye bir kısa bir video çektim. Onu şimdi sizle paylaşacağım. Ben susacağım. Video konuşacak. Perde Arkası kanalından herkese iyi günler. Bu kısa videoda Narin davasına savcılığın az sonra gelecek olan bir kamyonet var. Bu kamyonet hurda kamyoneti mısır tarlasına gidiyor. Ama önce 16.15'te sağ üst köşede zoomlanmış mısır tarlasına odaklanmış bir ekran var. Evet, Mehmet Selim Atasoy'un babası olan Bedri Atasoy'a ait kamyonet geçti. Salim gelmişti. Şimdi bir dakika aradan sonra o geliyor. O da mısır tarlasına gidiyor. Şu anda sağ üst köşede zoom'u görüyorsunuz. O mısır tarlasına odaklanmış durumda. Şimdi o kamyonet de halka içine alınacak. O da oraya gidiyor. Bakın gidiyor. Dolayısıyla bir kamyonet var. Bu kamyonet mısır tarlasına gidiyor. Bu kamyonetin ne özelliği var? Bu kamyonet Atasoyların en büyüğüne ait. Dede Atasoy, Ramazan'ın dedesi. Mehmet Selim Atasoy'un babasına ait. Bu aracı Narin'i kaçırdı diye şüphelenip savcılık tarafından Mahkemeye başvuruluyor ve bir araştırma tutanağı düzenleniyor. Bu aracı parka çekip numuneler alıyorlar. Narin'i kaçırdı diye şüphelendikleri için. Olay günü yazıyor bir de bu aracı Mehmet Selim Atasoy'un kullandığını düşünüyorlar. Gördüğünüz gibi de şu anda ekranda da alınan numuneleri görüyorsunuz. Bu araçtan ciddi ciddi Narin'i kaçırıp götürdüğü düşünülüyor savcılık tarafından ama sonuç itibariyle bir şey çıkmıyor. Sebebini şimdi açıklayacağım. Bu Bedri Atasoy'a ait, yani Mehmet Selim Atasoy'un babasına ait bu araç. Ama şu anda görüyorsunuz aynı dakikalardan itibaren mısır tarlasına Narin kaçırıldığı gün 16.23'te gördüğünüz gibi Mehmet Selim Atasoy'a ait bir motosiklet gidiyor. Bu motosikletin yan tarafta selesi var, yani sepeti var. Bakın sallana sallana gidiyor, durma noktasına geliyor. Bir gariplik var. Yoldan çıkmak üzere toparlıyor falan. Ve mısır tarlasına doğru gidiyor. Olay günü bu arkadaşlar. Olay günü olan bu kaotik durumda savcılık bu aracın Narin'i kaçırdığını düşünüyor. Ama araştırma sonucu bir şey bulamıyorlar. Bu araçtan biz şüphelendik. Bu aracı Mehmet Selim Atasoy'un kullandığını söylüyor. O zaman bu motosikleti kim kullanıyor arkadaşlar? Bu motosiklet de Mehmet Selim Atasoy'a ait. Ramazan Atasoy şu anda zaten mısır tarlasında onları bekliyor. İlk Salim geliyor, Ramazan'la buluşuyor. Sonra arkadan Dede geliyor, yani Bedri Atasoy. Sonra da Mehmet Selim Atasoy geliyor. Burada atlanan bir kamyonet var. Düşünmüşler ama sonra bu kamera görüntülerini seyredip bir türlü bu niye geldi buraya diye düşünmemişler. İfadelerde de hiçbir yerde yok kendisi. Ne mahkemede dinlendi ne ifadelerde var. Bunu da herkesin dikkatine sunuyorum. Mısır tarlasında olan 3 kişi Mehmet Selim Atasoy, Ramazan Atasoy, Salim Güran ifadelerinde bu araçtan bahsetmiyor. Bedri Atasoy'dan da bahsetmiyor gelip gittiğinden. Bu araç şüpheli arkadaşlar. Evet, herkesin dikkatine sunuyorum. Saygılar. Evet. Bu videoyu X için çektim. Çünkü bazı sorular geliyordu. Videoyu izleyince insanlar kafası da karışıyor. Çünkü videoda sadece bundan bahsetmiyorum. Bu bölümde bir bölümünde bundan bahsetsem de uzun uzun bahsettiğim için belki de dedim yanlış anlaşılmalara sebep veriyorum. Kısacık bir video çekeyim dedim bu konuyla ilgili. X'te paylaşayım. Yani hap gibi diyorlar ya, o türden bir şey. 3 dakikalık, 4 dakikalık video.
Anlattığım şey olay günü Narin'in öldürüldüğü ve Nevzat tarafından taşındığı söyleniyor ya. Tırnak içinde gerekçeli kararda da böyle anlatılıyor. Biz hayır diyoruz. Nevzat boş gitti. Onun derdi yer bulmaktı. Biz de bu şekilde taşındı ama trafik hemen böyle olmadı tabii. Bir yerlerde aktarma da oluyor. Şimdi o da sorulacaktır. Ben onun da bir açıklama akşama da getirmeyi düşünüyorum. Çünkü arada aklıma geliyor, unutuyorum. Bir sürü şey anlatınca unutuyorum. Şimdi geldikleri yer Uzunbahçe yönü. Yani Atasoyların evlerinin olduğu yer. Tavşantepe'nin tam zıttı istikamet. Şimdi ekrana baktığınızda sağ taraf Tavşantepe, sol taraf Uzunbahçe gibi düşünün. Uzunbahçe'den geldi araçlar. Motosiklet de kamyonet de Uzunbahçe tarafından geldi. Yani bu aktarma daha önce oluyor başka bir yerde. Aktarma yapılıyor. Ondan sonra buraya mısır tarlasına farklı yönden getiriliyor. Bu neden öyle oluyor bilmiyorum. Bir de U dönüşü yapan bir araç var. Onu da hatırlayınız. Onu da anlatmıştık. Olay saatine çok yakın, olay saati anında neredeyse. Dolayısıyla çok garip araç trafiği var. Bu araçtan savcılık zaten şüphelenmiş, savcılık şüphelenmiş. Yani bizim şüphemiz değil bu. Biz şüphelendik. Dedik ya bu araç nedir filan, işte, motosiklet filan, araştırdık, araştırdık. Hepsinin oraya gittiğini çözdük önce biz. Bu 3 ay filan oluyor, 3-4 ay, bilmiyorum ne kadar oluyor da yanlış bir ifade kullanmayayım tarih açıdan. Sonra dava dosyasını aldık elimize, istedik, bulduk, aldık. Baktık, savcılık da bu araçtan şüphelenmiş. Narin'i kaçırdı diye şüphelenmiş. İhbar mı olmuş, ne olmuş? Eylül'ün içinde oluyor bu araştırma bu araç için. Sonra Ruhi Kaya'nın kamerası çıkıyor falan, unutuluyor, kapatılıyor bir şey çıkmayınca. Orada ne olduysa biri mi ihbar etti, ne oldu? Doğru ihbar da olabilir o. Dolayısıyla biz de bu gündemi aldık, konuştuk, anlattık. Umarım savcılık bu konuda tekrar bir harekete geçer, bir şeyler yapılır diye umuyorum. Çünkü Atasoylara ait arkadaşlar. Kamyonet Bedri Atasoy'a, Mehmet Selim Atasoy'un babasına ait. Motosiklet Mehmet Selim Atasoy'a ait. İkisi de oraya gidiyor. Ama mısır tarlasında şu anki hareketlilik tabii ki savcılık tarafından sorgulanıyor. Hepsine sorular soruluyor orada olanlara.
Bedri Atasoy yok. Salim, Ramazan ve Mehmet Selim Atasoy üçünün olduğunu anlatıyor. Onun dışında hiçbir şey anlatmıyorlar yani. Üçü gelmiş gitmiş bir şeyler yapmışlar vesaire. Hiç bahsetmiyorlar bu kamyonetten. Biz bu kamyonetin oraya gittiğini Zoom'dan gördük ve bu bir ihbardır aynı zamanda. Bunu haftalardır yapıyoruz bu ihbarı ama henüz bir sonuç alamadık. En son Avukat Aler Yılmaz'a bir diyalogla bu iletildi. Umarım oradan bir sonuç alınacak diye bekliyoruz. Çünkü bu araçlardan birisi Narin'i götürdü diye şüpheleniyoruz. Şüpheli çünkü ifadelerde de yok arkadaşlar. Bu aracın oraya gitti muamma yok yani. İfadelerde şeyde yok, dosyada yok. Biz zoomlayınca görüyoruz. Hiçbirisi de bundan da bahsetmiyor. Birisinin Bedri Atasoy'u alıp sen niye gittin oraya diye sorması lazım. O mu değil mi onu da bilmiyoruz kullanan. Araçta bir kişi daha var en az. Evet. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Umarım ne demek istediğimi anlatmışımdır. Narin Güran olayındaki o mısır tarlası konusunda Atasoyların ben Salim Güran'ın kara kutusu olduğunu ve sadece Nevzat olmadığını kirli işlerini yapan Atasoyların da aynı zamanda Salim'in kirli işlerini yaptıklarını düşünüyorum. Benim düşüncem o yönde. Şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.